Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde doktora, doktora dersi ile ilgili arkadaşlar şeyler, e, sınav sorularınızı vereceğim size doktora dersi ile ilgili. Dersimiz biliyorsunuz Kelamda İstidlal Metotları. E, daha önce size bununla ilgili üç kitaplar söylemiştim. Daha önce bununla ilgili kitaplar söylemiştim. Onları mutlaka edinin ve okuyun. Önce ben üç tane ödev veriyorum size. E, soru olarak da geç, algılayacaksınız. Bunu e, şeyini e, bir sayfa yazacak. Word'de bir sayfa yazacaksınız. İşte adınız, soyadınız, numaranız işte e, bir diyorsunuz. İşte soru yazıyorsunuz. Sonra bir sayfa açıklama yapıyorsunuz. İki, üçünü tek tek bir dosya halinde bana gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ad, soyad, sınıf, numara bunları yazmayı, dersi yazmayı unutmayın. Çünkü sizi bulamayız. Üç tane şimdi soruyu söyleyeyim size. Siz bunları arkadaşlar sağlıklı bir şekilde okumalarınızı yapın. Daha önce yapmışsınızdır büyük ihtimalle ve bunları bana atacaksınız. Biri, İslam kelamında delil ve delillendirmelerin kullanış sürecini istiyorum sizden. Yani İslam kelamında hangi konuda nasıl delillendirme yapılmıştır? Zaten ders kitabınızda da vardır bu. Yani bu söylediğim kitaplarda da delil ve istidlalın mantıklı yapısı diye daha sonra Ebu Hüseyin, Ebu Şarı'daki delil sistemi, kelamda istidlal metotları arkadaşlar. Bunlar nasıl kullanıldı orada var. Delil nedir? Nasıl nasıl delil getirilir ve sonuç nasıl elde edilir? E, kullanış şekliyle ilgili arkadaşlar. E, mesela kelamcılar muhataplarıyla tartışırken kullandıkları delillerle kendinden olanlarla tartışırken kullandıkları deliller aynı değildir. Yani şöyle düşünün, bir kelamcının bir e, ateist veya bir kafirle konuşurken kullandığı delil, e, gerekçe ve metotlarıyla bir Müslümanla konuşurken kullandığı delil ve metotlar birbirinden tamamıyla farklıdır. Bunları görmeniz gerekiyor, anlatmanız gerekiyor. İkinci sorumuz arkadaşlar, kelam mantık ilişkisi. Biliyorsunuz delil aslında e, delillendirme süreçleri mantıkla ilgilidir. Yani bu tamamıyla İslam disiplininde mantıksız delil ve delillendirme olmaz. Biz söyledik e, oldu diye değil. Bunun için biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim de zaten ispat metotlarını kullanır. Onun derdi ne? Yani Allah ben varım bitmiştir de diyebilir. Ama onu de demediğine göre ne yapmak istiyor? İnsanlar arkadaşlar e, ikna etmeye çalışıyor. Zaten dinin de asıl amacı iknadır arkadaşlar. Bunun dışında da başka bir amacı yoktur dinin. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, Kur'an ayetlerinin ve hadislerin delil olarak kullanılma süreçleriyle ilgili.
E, biliyorsunuz bizim en, en önemli sorunlarımızdan biri bu. Konuyla ilgili olsun olmasın insanlar onunla ilgili bir ayet yazıyorlar. İşte onunla ilgili bir hadis yazıyorlar. Sanki o ayet ve hadis insanları ikna edermiş gibi. Şunu unutmayın. Bu tür, yani içten delil diyoruz biz buna. Bir ayet ve bir hadisin insanları ikna etmesi için insanların o iki delil üzerinde anlaşmaları gerekir. Yani siz ayet ve hadisi kabul etmeyen bir insana ayet ve hadisi delil olarak getiremezsiniz. O önce deliller havuzunda ortaklaşa bir şey bulmanız gerekiyor. Konsensüs, yani uyuşma bulmanız gerekiyor. Yani bu delil delil midir diye sizi bağlar, ötekini bağlamayabilir. Bununla ilgili güzel bir örnek vardır, hatırlayın. Hudeybiye Barışı'nda bu anlaşma Allah Resulü Muhammed'le diye başlayan bir anlaşmaya karşı taraf itiraz etmişti. Niçin itiraz etmişti? Çünkü ona göre e, Hazreti Muhammed peygamber değildi. Dolayısıyla bunun bunun üzerinden bir anlaşma yapılamaz. Bunun gibidir arkadaşlar. Bugün de öyle. Bugün iki tarafında üzerine anlaşacağı sistem üzerinden delillendirme yapılır. Dikkat edin, konuşma, davet değil, delillendirme başka bir şeydir. Çünkü delillendirme ispat metotlarıyla ilgilidir. Bunun için arkadaşlar üçüncü soruda Kur'an ayetlerinin delillendirilme. Bununla ilgili mesela bu Eşarilik kitabında e, örnekler vardır arkadaşlar. Yani e, insanlar bizim geçmişimizde tuhaf işler yapmış. Onlardan bir tanesi de bu delil ve delillendirmeler arkadaşlar. Hiç dikkate almadan e, konuyla ilgili olmayan pek çok ayeti o konuya derc etmişlerdir ve rakiplerini tabiri caizse alt etmek için bunları kullanmışlardır. Bu üçün arkadaşlar yazıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, sınıf ve numaranızı tepeye yazıyorsunuz ve e, bunu bir dosya halinde bana arkadaşlar gönderiyorsunuz. Üçünü de te, üçünü tek bir dosya yaparsanız en nihayetinde ben sayfa sayfa okuma için kolay olur. İki hafta içerisinde bunları yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bana nereye gönderiyorsunuz? Benim e, şey adresime gönderiyorsunuz. Üniversite adresime. E, namik kemal nokta okumus et ogu nokta edu nokta tr. E, şöyle de göstereyim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet, sanıyorum görüyorsunuz. Evet, en üstteki adresim arkadaşlar. En üstteki namik kemal nokta okumus et ogu nokta edu nokta tr. Bu adresi arkadaşlar şeyleri gönderin. Bir sorun, bir sorunuz olursa arkadaşlar bana benim kendi e-mailimden de yazabilirsiniz. Fakat sorun olacağını sanmıyorum. Bunları dikkatlice videoda izlerseniz arkadaşlar bu sorunu rahatça çözeceğinize inanıyorum ve başarılar diliyorum. Hadi kolay gelsin.